Bırakın lan! Eşkıyalık yaptınız! Bırakın beni!
Konuşma lan it! Otur şuraya! Otur! Konuş! Kim vardı yanında? Bıçağı saplayan kimdi lan? Gebereceksin ulan. Lağım faresi gibi gebereceksin. Konuş!
Hala bir şey öğrenemediniz mi?
Daha çözülmedi ağam. Domuz gibi susuyor.
Bana bak ulan. Konuşursan yaşarsın. Konuşmazsan ölürsün. Anlıyor musun beni? Nasılsa öldüğünü duyunca o iki yılan da çıkar ortaya. Onların da kafasını ezeriz. Bizim için fark etmez. Ama senin için fark eder. Ya hayat ya ölüm. Karar ver.
Duydun mu lan it? Konuş! Kimdi onlara? Bıçağı sokan kimdi? Konuş! Ayıltın şu iti. Konuş lan! Konuş dedim sana! Konuş! Konuş dedim sana! Konuş! Konuş! Konuş!
Bırak artık Yaşar Kaya. Boşuna zaman harcıyorsun, konuşmayacak. Bitirin işini.